Ay bu ne kadar güzel bir kule yapmışsın Demir. Aa arkadaşlar bakar mısınız? Demir rengarenk bloklardan kocaman bir kule yapıyor. Aa ne kadar güzel Demir. Çok şahane. Bak kırmızılar var orada. Kırmızılar da var. Kırmızıları da koyabilirsin. Evet. Hepsini tek tek çıkartıyor Demir, üst üste diziyor. Kaç tane oldu acaba? Aa, çok büyük olacak sanırım. Demir senin boyundan uzun mu olacak? Oo, hangi renkler varmış? Sarı, kırmızı, yeşil, mavi, tekrar kırmızı. Bak burada da tekli kırmızı var Demir. Bak orada da tekli sarı var. Bak orada da sarı var. Gördün mü sarıya? Evet, onu bir tarafına takıyorsun. Onu bir tarafına. Evet, olacak. Bravo. Öbürünü de diğer tarafına koy. Ay burada da minnacık mutfak var. Aferin sana. Süpersin Demir. Onları nereye koyacaksın Demir? Ah burada da mavi varmış bak. Mavi de var yerde. Ay önünde de varmış evet. Ha, süper. Evet. Ama bir şey soracağım Demir. Hayır bitmedi, bak burada da var. Bak legolar burada da var. Gördün mü? Onları da koy. Aferin sana. Onu da getir mavi rengi. Evet. Başka var mı acaba? Başka yok mu? Göremedik mi? Aa evet, başka yok sanırım. Hadi bakalım bir boy ölçüşelim. Senin boyunu geçti mi? Ay devireceksin. Ay. <laughs> Çok güzel olmuş. Bozmak yok. Bozmak olmaz anneciğim. Bozmak yok. Kalsın öyle, tamam mı? Oo, beni mi öldürdün? Ateş mi ettin? Ay Demir ne yaptın? İnanmıyorum sana. Hayır Demir, hayır.